Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kırmızı Top 4 yani Red Ball 4 oyununda 12 ve 13. seviyelerin nasıl geçildiğini göstereceğim. Şu yıldızı hopluyoruz. Şu kayayı tıklayalım, bakalım ne olacak. Orada bir tane ay yok. Oo, onları ezdi. Değil mi arkadaşlar? Biz de zaman kaybetmeden arkadaşlar öldüm. Tekrar oynayacağım. Tekrar. Ay, ölmedim. Tamam. 13. seviyeye geldim. Ah, bir can gitti. Şimdi ha tamam, bunu şu yıldızları toplayalım. Topladık. Tazirevalli galiba, ha tamam. Ben bunları hep biliyorum. Çünkü bu aynı seviyeleri oynamıştım. Şu bir ölsün. Biz de ardından o yıldızı toplayarak bir daha o yıldızı almayacağım. Çıkıyor. Çok sinirlendim o yıldızı. Zaten arkadaşlar o yıldızlardan nefret ediyorum ya. Bir daha yapacağım. Hep çıkıyorlar. Çünkü Google Play Games var ya, ondaki başarılardan öyle yıldız var galiba. Neyse arkadaşlar, videom bitti. Bir sonraki videoda görüşürüz.